Zemin kaymazlığı için yaptığımız uygulama zeminin rengini değiştirmediğini söylemiştik. Gördüğünüz gibi şimdi farklı bir uygulamayı görüyorsunuz. Burada kaplanmamış zeminler var. Ama yani kaplama bir ürün bu. Piyasada 5 yıl garantiyle satılan. Gördüğünüz gibi şurada renk değişmiş. Yol şeklinde. Biz bu uygulamayı yaptığımız zaman iki taş arasında herhangi bir fark olmayacak. Renkte bir değişim olmayacak. Böyle parça parça yapılabilir. Aynı zamanda görüyorsunuz soyuluyor. Rahatlıkla. Zaten şimdi bu güneşten kavrulup soyuluyor buralar. Şimdi suyla temas eden yere doğru gidiyoruz. Bakın yerde lekeler var. Suyun yanına geldiğim zaman leke kalmıyor. Çünkü sudan dolayı hemen hepsi çıkmış. Gördüğünüz gibi buradan itibaren havuzun kenarındaki tüm uygulama çıkmış. Şu anda da kirleriyle uğraşıyorlar. Parça parça yüzeyde ürün kalmış. Burası komple soyulmuş zaten. Ürün burada kalmamış. Burada hiçbir şey kalmamış. Parça parça böyle lekeler. Tırnakladığınız zaman çıkan ve bunlar havuza kaçıyor. Havuzda ciddi bir tıkanma sorunu yaşıyor. İşte burada soyulmamış, havuzdan biraz uzak olan bölümde soyulmamış ve kirli olarak kalmış lekeler var. Havuz kenarına gelince gene ürün herhangi bir şekilde <clears throat> kalmıyor. Sudan etkileniyor. Parça parça soyulmuş ürünü görüyorsunuz. O yüzden 2 senelik referans muhakkak isteyin firmalardan. Biraz sonra bizim yapacağımız uygulamayı göreceksiniz.